M bir kontaktörünün A birine giriyoruz.
Teknomekatronik kanalından herkese merhaba. Bugün altıncı devreyi çizeceğiz, yapacağız.
Oradan ise nötre bağlantımızı sağlıyoruz arkadaşlar.
Fazdan aldık. Stop'un girişine.
Evet arkadaşlar, devamında stopun çıkışından alıp M birin N O'suna giriyoruz.
Stop'un çıkışından aldık. Start birin açığına.
M birin N O'sundan çıkıp bu sefer start birin çıkışına bağlıyoruz arkadaşlar.
Start birin açığına girdik.
Tekrar M birin N O çıkışından alıyoruz.
Start birin açığının çıkışından
Bu sefer de e, yıldız üçgen rölemizin beslemesine giriyoruz arkadaşlar.
aldık. Start ikinin kapalısına.
Besleyici beslemesinden çıkıp bu sefer de nötre giriyoruz tekrardan.
Start ikinin kapalısından çıktık.
Evet arkadaşlar, ikinci olarak tekrar fazladan bir kablo alıp bu sefer M birin N O'suna giriyoruz.
K birin A birine girdik. K birin
Arkadaşlar M birin N O'sundan çıkıp
A ikisinden de
yıldız üçgen rölemizin M bir'e komuna giriyoruz.
nötre gittik.
Arkadaşlar komdan çıkıp K birin A birine gireceğiz.
Şimdi
Açık çıkıştan çıkıp K birin A birine giriyoruz.
stop'un çıkışından aldık.
K birin A birinden ise nötre bağlıyoruz arkadaşlar.
Start birin kapalısına
Arkadaşlar tekrar M birin N O çıkışından alıp bu sefer yine komuna giriyoruz arkadaşlar yıldız üçgen rölemizin.
girdik. Start birin kapalısından aldık.
Bu sefer kapalı çıkışından alıp
Ee, Start ikinin açığına, Start ikinin açığına girdik.
K ikinin A birine giriyoruz. Arkadaşlar K ikinin A ikisinden de tekrar nötre bağlantımızı sağlıyoruz.
Start ikinin açığından da çıktık. K ikinin A birine girdik. K ikinin A ikisinden de çıktık.
Arkadaşlar hemen motoru bağlayıp gelelim.
Nötre girdik.
Nereye gidelim arkadaşlar? Şimdi yine devreye giriyoruz.
Stop'un çıkışından aldık. K birin N O'suna.
Evet, bu sefer de arkadaşlar şöyle bir uygulama yapıyoruz arkadaşlar.
K birin N O'sundan çıktık.
Sikeceğim ya.
Start birin çıkışına.
Video çekiyorum, video çekiyorum ya. Kontaktör duruyor.
Start,
Bağladım arkadaşlar.
Start birin açığına.
Stop durmayacak.
Oğlum bu frenleme değil mi?
On stop butonuna bastığında durmayacak. Onu da şu şekilde tekrar stop çıkışı aldığımız zaman duracak.
Start'ın açığından aldık. K ikinin N O'suna. K ikinin N O'sundan çıktık.
Kaç derece?
Start'ın çıkışına.
Evet, bu videoyu arkadaşlar on iki son deney.
Motor bağlantısına geçtik. Fazladan aldık.
Bu şarjım yaptım çok bir şey yaptı.
Buraya. Evet.
Ben şimdi on üçe geçtim He?
Pardon.
Böyle bir şey
Aynen arkadaşlar.
O değil de şimdi şöyle yapacağız.
ikiye.
Benim deneme sana gelecek.
üçten aldık.
Sen dengeleri nasıl sen
Mesela sen oradan hazırladın.
üçe.
Yaptıkça ben
Takacağım sen
aynen.
Burada da yine
başla.
Hani ama tamam.
noksan bir tamam.
durum aynı.
Bundan çıktım.
Birden aldık.
O bilgisayardan açarsın.
Bilgisayarın girdim falan filan.
Bu kısmına.
Üç.
Ha, pardon Üç. Merhaba arkadaşlar.
ikiden aldık.
Sizlerle P L C bir kol hareketlerinden on üçüncü deneyi yapacağız.
V'yi
Hemen başlayalım. Evet, fazladan alıp stopun girişine bağlıyoruz arkadaşlar.
üçten aldık.
Stopun çıkışından bu sefer startın girişine.
Tamam.
N O çıkışından alıp
Birden aldık. Üçüncüye
yine N O çıkışından alıp arkadaşlar start butonunun çıkışına bağlıyoruz.
ikiden aldık.
Evet arkadaşlar, tekrardan fazladan aldığımız kabloyu bu sefer
İkinciye ve üçten aldık.
start iki butonunun açık girişine bağlıyoruz.
Birinciye girdik. Şimdi
Açık girişinden çıkıp bu sefer K birin devresine bağlıyoruz.
burada ise
Arkadaşlar K birin devresinden çıktıktan sonra da K ikinin bu sefer A olarak alıyoruz ve A ikisini de nötre bağlıyoruz.
birden aldık. Evet, buraya ikiden aldık.
Bu şekilde bağlantımız bitmiştir arkadaşlar.
U'ya ve üçten aldık.
Motoru bağlayıp gelelim.
Buraya girdik.
O da çok önemli ama ya böyle şey vurulmuyor.
Burayı da yıldız olarak
Trene değil kanka. Efe.
Pardon, onu bağladım.
bağladık.
Bunu da zaten bağladım. Ben bunu yapmıyorum aslında.
Motor bağlantısında sonuna geldik. Devremiz bu kadardı.
Nasıl peki sen? Peki sence
Çalıştıralım.
Bu motor bağlantısı daha kolay.
mantık nasıl?
Aynen.
Duruşuna bir bak bir.
Oo süper oldu.
Kanka düşme imkansız.
Abi niye kaçıyorsun bu kadar ya? Sikerim seni ya. Ya ne normal zaten. Onu siktim ya. Onu sik. Evet arkadaşlar, bunu sadece.
Start'a bastığımızda bir yöne dönecek. Stop'a basıp tekrar start ikiye bastığımızda diğer yöne dönecek. Stop'a bastığımızda da duracak. İzlediğiniz için teşekkürler.